Herkese yeniden merhabalar. Space Engineers'ta kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Bu bölümde başlıktan göreceğiniz gibi şey yapacağım. Gemiyi bir anlatalım bakalım. Gemide ne yaptık, ne ettik şimdiye kadar. Ana gemiden bahsediyorum. Onları bir şey yapalım. Konuşalım, tartışalım. Tartışamayız da canlı yayında olmadığımız için gecikmeli tartışırız daha doğrusu. Yorumlardan. Şimdi ana gemimizde neler yaptım? Şu dışarıdan başlayalım. Burada bir tane decoy var. En başından beri izleyenler bilir. Hani yapay zeka saldırdığında olabildiğince kendi üstüne çeksin diye saldırıları. Hani evet, şu anda bu tam ortasında sağdan soldan saldıran birisi olduğu zaman bu etki alanına gelene kadar orada artık neye ilk odaklandıysa onu parçalayana kadar saldırmaya devam edecek. Ama hiç yoktan iyidir diye koydum. Mesela yukarıdan saldıran biri için direkt hedef bu. Bundan aslında daha fazla koyacaktım ama unuttum. Aklımdan komple çıktı gitti o. Bunun için de bir tane decoy'umuz var. Tavsiye ederim size de bunlardan koyun. Sağa sola böyle küçük kuleler koyun çıkıntılı. Her yönden, her açıdan geminin parçalarından daha açıkta olacak şekilde tavsiye ederim koymanızı. Ondan sonra iticiler, aynı iticiler, herhangi bir yere bağlamanız gerekmiyor. Direkt şase miydi o? Her neyse, direkt zırha monte edip kullanabiliyorsunuz. Muhteşem bir şey. Şeyler gibi değil. Hidrojen iticileri gibi değil. Onları daha bitiremedim. Bitirecektim aslında. Burada platinyum aldık da bu sefer de başka bir şey bitti. Neyse, o da şimdi zaten buradan gideceğiz bir sonraki bölümde. Karşımıza ne çıkarsa onlara göre bir şeyler yapacağız. Aynı iticileri biliyorsunuz yalnız çok güçlü değil. Yani uzay için ideal çünkü sadece enerji harcıyor. Ama acil durumlar için bir yerden kaçmamız gerekirken veya sadece ivmelenmek için ya da ivmeyi durdurmak için bile olsa tonla hidrojen iticisi koydum. Bunların hepsini tuşlara atıyorum, kapatıp açıyorum duruma göre. Gerektiği yerde hidrojeni açacağım ki bunca itici, çünkü ne kadar hidrojen varsa hüp diye çekecek, bitirecek. Her açıdan üst, alt, sağ, sol, ileri geri her yere şey yaptım. Hidrojen iticileri döşedim. Aynı şekilde her açıdan görecek şekilde taretleri dizdik. Ondan sonra Burada bir tane hangarımız var. Bu hangarın şu tarafına otomatik mekik yapıcı bir tane böyle bir sistem koyacağız. Evet, ona hala girişmedim. Çünkü bayağı zaman alacak bir şey olduğu için doğru zamanı bekliyorum. Bu sol tarafında artık diğer mekiklerimizi ters, düz, duvar, orası burası yerleştiririz diye boş bıraktım. Ondan sonra bakalım başka neyimiz var? Dışarı bakıyorum. Geminin bütün ana makineleri şu geminin üst tarafında, şu alt taraf var ya, şu üst tarafı uzunlamasına, genişlemesine değil, sadece uzunlamasını içeride. Yani en geminin merkez noktasında, en güvenli noktasında. Bütün rafineri, birleştirici, ondan sonra büyük reaktör, depolar, her şey orada. Her şey birbirine yakın. Çünkü biliyorsunuz her şey birbirine bağlı olması gerekiyor ki düzgün çalışsın. Burada iki tane lamba koymuşum. Ore detektör yine burada. Geminin en önünde, en uzak köşesinde. Burası bizim neydi? Köprü. İki çift mi, üç mü? Heh, çift cam yapmışım. Herhangi bir darbe marbe aldığımızda direkt camdan içeri geçip bana saplanmasın diye. Yani <laughs> bu asteroid de, meteor da olabilir, asteroid de olabilir, düşmanın roketleri de olabilir. O yüzden uzaya çıktığınız araçlarda, kullandığınız büyük araçlarda cam yapacağınız yerlere en az çift cam yapmanızı öneririm. Bakalım başka ne var? Dışında başka da bir şey yok. Başka da bir şey yok. O zaman ne yapalım? Ha, şurada hidrojen iticilerinin bağlantı noktasında üstünden bütün geminin geri kalanıyla bağlantılı olacak şekilde 3 çıkış verdim. Bu 3 çıkışa da gördüğünüz üzere mekikleri yaslıyorum. İşte hidrojen tankı boşsa onu dolduruyor. Bataryası azsa bataryasını şarj ediyor. Ama yine kilitlendiğinizde ayarlamanız lazım. Ben her kilitlendiğimde 9, 8, 7 diye basıyorum ya. Onlara böyle bir belli bir şeye koyun. Belli bir düzene koyun. Her geminizde, her mekiğinizde atıyorum 9 bu bağlayıcı kilit olsun. Bunu otomatik yapmayın. Ve çekiş gücünü kapatın bağlayıcıların. Çünkü canınızı sıkar, <laughs> üzer. O kadarını söyleyeyim. 9 bunu kilitleme. İşte 8 bataryaları otomatikten şarja alma. 7 iticileri kapatma. İticileri kesinlikle kapatın. Sadece tasarruf için değil. Siz ana gemiyle sağa sola giderken bunlar otomatik olarak gemiyi durdurmaya çalışacak. Yani gereksiz yere direnç oluşturur. Hani ana gemiyi durduramaz da. O gereksiz yere direnç, hiç anlamı yok. Bu arada bu bataryayı kapatmayı unutmuşum. Açıktalar hala. Ne güzel.
Ondan sonra gel bakalım aşağıya. Hangara girelim. Hop. Bam. Hangar böyle. Buralara ışıklandırma yapamadım. Bak eski genişliği hangarın şu kadar. Dur. Heh, otomatik yanıyordur. Işığı kapat. Eski genişliği buydu hangarın. Şimdiki genişliğine bak ne kadar büyüdü. İnanılmaz <laughs> büyüdü yani. Bunları bir söküp tekrar dıştan bir şey yapmak lazım. Işık döşemek lazım ama yani. Neymiş o? İfadeniz onaylandı mı? Twitch. Ne ifadesi ya? Ne onaylanması? Twitch ne doğursun? Ondan sonra demeye devam edeceğim. Şuraya bir tane yer çekimi jeneratörü koydum. Böyle çok bir şey istemiyormuş. Ben bunu bayağı bir şey istiyor diye biliyordum da çok az şey istiyormuş. Bunu hemen buraya koydum. Zaten bayağı geniş bir etki alanı var. Yoksa da yükseltiyoruzdur büyük ihtimalle. Denemedim çünkü hani çekmediğim nokta görmedim bu geminin herhangi bir yerinde. Dışında da olsa gayet çalışıyor. O bakalım başka. Burada şeylerin aşağıya bakan ayonların çıkıntıları var. Yani dışarı çıkıntı olsun istemiyorum. O yüzden içeri çıkıntı verdim. Yani dışarı verince çıkıntıyı çirkin gözüküyor. Bunları tamamlayacağım umarım. Şey buldukça. Thruster itici malzemesi buldukça. Bunları da düzelteceğim. Burada medical, neydi bu? Medical room. Sağlık odası var. Bunlar eski hangara göre hala duruyor. Bunları değiştirmedim. Bunları aşağılara indireceğiz buralardan. Çok da zor bir şey yok. Zaten buraya conveyor hattımı çekmişim ben. Buradan direkt bağlayabilirim bunları. Buraya bir tane şey koymuşum. Hani bir şey mekiği buraya getirmek biraz yaş da. Çünkü tavana çok yakın, üst tarafa çok yakın. Hani ben bir şey almam ve koymam gerektiği zaman benim için verimli. Buradan hemen bir şey alıp vermek için buradan direkt yapabilirim. Hop, kapat. Burası köprümüz. Yine burada da otomatik ışıklar var. Şey var. Havalandırma var ama havalandırmayı kapattım. Çünkü gerek yok. Yani çok oksijen öyle zart zurt bitmiyor. Aynı şekilde uzaydayken hidrojeniniz de öyle zart zurt bitmediği için oho çok uzun saatler götürüyor. Birer tane tüp alın. Hidrojeni iki tane alışkanlıktan almış ama iki tane de gerek yok. Hani uzaydaykenki halinizden bahsediyorum. Yer çekimindeyken, yer çekimine gezegendeyken, gezegenin yer çekimine maruz kaldığınızda hidrojeniniz çok hızlı tükeniyor. O zaman iki tane evet. Ama uzaydayken iki taneye çok da gerek yok.
Buralara LCD panellerim var. <clears throat> Hızımı, hava durumunu gösteriyor. Hidrojen tanklarımın doluluğunu gösteriyor. Enerji kullanımını gösteriyor. Gezegenin yer çekimini ve yapay yer çekimini gösteriyor. Gezegen yer çekimi şu anda 0. Herhangi bir gezegene yakın değiliz. Yapay yer çekimi 1G. Yani o bizim hangarda gösterdiğim yer çekimi aleti var ya, o. Buraya neyimiz varmış başka? Yatağımız var. Mışıl mışıl uyumak için. Tam karşıda bir tane daha var. Planters var. Bitki ekmeği. Ya keşke şunlar fonksiyonel olsa ya. Sadece görüntü olması çok daha iyi olur. Mutfak var. Burada alet çantamız var. Alet çantası ne ya? Cephanelik var. Ha, kullanmıyorsun ama yani aslında kullanılabilir. Silah, alet, edevat, mermileri falan bunları atmak mantıklı olur. Burada tuvaletimiz var. <laughs> Şuraya bir kapı koysaydınız ya. Ya bu duş diye geçiyor da bu da tuvalet yani. Bu da tuvalet. Otur bakayım. Hı. Burada cryo chamber var uyumak için. Yani siz tek başınıza oynarken evet, bunun bir anlamı yok. Bu serverlarda oynarken buna ihtiyacınız var. Siz oyun dışında değil, oyun dışındayken buna binip oyundan çıkıyorsunuz. Güvende oluyorsunuz. Ondan sonra başka da bir şeyimiz yok. Ha, şuralarda iki tane şey var. Küçük olması lazım değil mi? Bu büyük blok çünkü. Evet. Küçük kargo konteyneri var. Yine acil bir şey almak istediğimde buralardan almak için. Tabii ki sistemin geri kalanına bağlı onlar da bu arada. Ondan sonra buraya çıktığımızda ise bütün hayati alet, edevatın, her şeyin olduğu geminin tam ortasında uzun dediğim mekana geldik. Şimdi burada reaktör, büyük nükleer reaktör, uranyum bulduğumuzda bu bizim bütün enerji ihtiyacımızın gerektiğin her şeyin sonunu getiren bir jeneratör. Ve aynı zamanda da çok önemli bir parça tabii ki. Dünya kadar reaktör parçası ekliyorsunuz bunu yaparken. Onun dışında burada 4 tane büyük şeyimiz var. Kargo kutumuz var. Onların aralarında bunu daha yeni ekledim. Survival kitler var. Çünkü rafineri şimdi büyük gemiden, büyük araçlardan bahsediyorsak, her ekibi de maden topluyorsa rafineriler tamamen madenlere odaklanıyor. Siz özellikle elinize alıp taş atmadığınız sürece madenleri, işte ne bileyim platinyum varsa onu, demir varsa onu, onları işliyorlar. O yüzden ben de elimde baya hani 1,5 milyon kilogram falan civarında taş vardı. Dedim ki onları nasıl harcarız? Buraya 1, 2, 3, 6 tane survival kit koydum. Bunları da dedim ki gel bakayım şuradan göstereyim.
Bunları da dedim ki <coughs> ingot. Haydi külçe. Külçeler yap diye işte 25.000 25.000 ayarladım hepsini. Elimizde taş olduğu sürece, taş olduğu biriktiği sürece bu survival kitler onları ayrıştırarak hani taştan ne yapabiliyorsun? Silikon, milikon, demir az bir şeyler yapıyorlardı. Onları yakıyorlar işte, harcıyorlar elimizdeki taşları. Çünkü taş inanılmaz ağırlık yapıyor gemiye. Onlardan başka neyimiz varmış? Burada 4 tane, 2 burada 2 karşıda 4 tane hidrojen motoru var. Yine hani uranyum bitti diyelim. Pillerimiz de bitmek üzere, ne yapıyoruz? Hidrojen motorlarını çalıştırıyoruz. Cayır cayır buz yakıyor. Karşılığında bize enerji üretiyor. İster pillerinizi şarj edin, ister o andaki gerekli enerji ihtiyacınızı karşılayın. Size kalmış ama kesinlikle hidrojen motorlarını normalde kapalı tutun. Çünkü buz bitene kadar demeyeyim de ya bir şekilde harcıyor sürekli enerji üretmek için diyeyim. Hadi en temizi o olursun. Olur. Gerekmediği sürece bunları dikkat edin, kapalı tutun. Burası neymiş? Oksijen tankı. 4 tane oksijen tankı var. Hani içeri hava basmak istediğinizde evet faydalı. Onun dışında yani çok da bir gerekliliği yok. Ben hava basabilirim ihtimaline karşılık 4 tane koydum. Zaten küçük bunlar, çok bir şey değil. Yani burada hidrojen tanklarına bakınca bunların ne kadar küçük olduğu anlaşılıyor. 2 tane dev hidrojen tankımız var. Başka yok zaten, sadece 2 tane. Bunları doldurmak ama o kadar uzun sürüyor ki şu 2 tane dev hidrojen tankını. Şeyleri de var burada. Bunlar da değil mi? O2H2 generator. Yani hidrojen oksijen üreten şeyler, makineler. 2, 4, 8 tane var. Yok, 4 tane var. Bir dakika. Tabii 4 tane var. 2 burada, 2 karşısında. Bunlar ölümüne çalışıyor işte bu tankları doldurmak için. Gyroskopumuz var. 2 tane burada, bir tane şöyle bir tane başta, bir tane totoda, 2 tane de ortada var. Yeterli değil şu anda. Bir 4 tane daha yapmam lazım. Gemiyi büyüttük çünkü bayağı büyüttük gemiyi. O en son eklediğimiz hangar. Gemideki tüm dengeleri alt üst etti. Artı bir de şey yaptık. Kazıcı ucu var ya geminin ön tarafında. Orasını da büyüttüm. Daha da piston ekledim birkaç tane daha. Gemi inanılmaz şekli şemali, ağırlık merkezi, zartı zurtu her şey değişti. Ve büyüdü. Çok daha büyüdüğü için bunlar inanılmaz yetersiz. Onlardan bir 4 tane daha ekleyeceğim. Burada birleştirici var. 2, 4 tane birleştiricimiz var. Ne olduğunu anlatmama gerek yok zaten. Her şeyi onun üzerinden yaptığınız için. Henüz bunlara mod falan takmadım çünkü ihtiyacım olmadı.
Burada 4 tane rafinerimiz var. 4 tane rafineri yani idare ediyor gibi diyeyim. Hani çok da yeterli olduğunu söyleyemeyeceğim. Zaten o yüzden hızlandırıcı taktım bunlara geçtiğimiz bölümlerde birer tane. Daha fazla enerji harcıyor ama yani onu da bekleyemem saatlerce bunların bir şey yapmasını. Çünkü madenden madene çok değişiyor şeyler. Bunların üretim hızı, işleme hızı. Başka bataryalarımız var. Bayağı bir bataryamız var buralarda. Bakayım bunlar full mü? Şimdi ben bakarken bir tık düştü galiba. Okey. İdare ediyoruz ama yani bunlar henüz bitiremedim. O seviyeye düşmedik. Bataryanın biteceği seviyeye. Arkadaki gyroskop demiştim. Zaten bütün conveyor ağını görüyorsunuz. Tam merkez bir hat çekip ondan saçaklandım etrafa doğru. Saçaklar yaptım. Bu zaten hızlandırıcı. Speed modül. Başka da bir şey. Başka da bir şey yok. Yanlış bir şeye bastım. Yok, ben açayım. Yetmiyor. Bu ışıklar yetmiyor maalesef. Geminin mekanik kısmı bu şekilde. Yani böyle bir tane küçük odaya her şeyinizi sığdırabiliyorsunuz. Yani belki ilerleyen zamanlarda burayı da büyütürüz diyeceğim de herhalde orayı büyütmek bir 10 saat falan alır diye düşünüyorum. Ondan sonra başka atladığım bir şey var mı? Atladığım bir şey yok. Ana gemiye manuel silah koymadım. Mitralyöz, roket atarı falan. Çünkü bu ana gemi. Yani şey değil. Ne bileyim, Empyrean'da evet kesinlikle yapmanız gerekiyor. Çünkü çok daha güçlü falan ama bu ana gemiyi ben savaşa sokmak istemiyorum. Zaten görüyorsunuz yani açıkta o kadar çok şey var ki. Bu zaten savaşa girecek bir gemi değil. Normalde bu iticileri falan savaşa girecek büyük gemilerde o iticileri komple derinlere gömmeniz lazım ki darbe yemesinler. Onun yerine ben hani ufak tefek sağdan soldan bir şey gelirse meteorlar, roket, ıvır zıvır her neyse bu taretleri dizdim her açıdan görecek şekilde. En son yaptığım zımbırtı şuraya bir piston sistemi yapmıştım. Buna 3 tane daha ekledim piston. Yetmedi çünkü. Bir de bu deri kısmını bir tık daha büyük yaptım. Evet, çirkin gözüküyor ama yani nasıl göründüğünden öte nasıl çalıştığı önemli. Şuraya bir kere girdim. Bayağı derine kadar gidiyor artık. Buralar kaldı. Buraları bilmiyorum ne yapsam.
Yani şimdi şunu kullandıktan sonra, yani bu dev kazıcıyı kullandıktan sonra küçükle gidip oradan kazı yapmak o kadar zor geliyor ki bana. Ay diyorum, nasıl boş uğraş. Bu nasıl bir boş uğraş ya. İnanılmaz boş bir uğraş yani şu anda bu diye. Ya şunu şey yapmak lazım aslında. Şurada bakayım nerede? Bunun derinliği ne? Gel bakayım. Mesela şuraya bir kaz bakayım. Bak mesela bu tarafa doğru bir derinliği var. Bu tarafa doğru bayağı gidiyor. Mesela daha içten şimdi gemiyi şöyle sola kaydırıp şöyle sola kaydırıp kazıcıları buradan bir kere daha gireceğim. Evet, hatta girerim değil, gireceğim. Buradan böyle git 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 git. Ne kadar taş toplayacağımızı siz düşünün. Hani şeyler boşuna değil. Hayatta kalma kitleri. Buraya kadar gelip şuradan bir tur daha alıp ondan sonra gideriz. Yani o kadar işte ihtiyaç var mı şu kadarcık şey için derseniz, bu platinyumu ne kadar zor bulduğumuzu, uranyum ve platinyum ne kadar zor bulunduğunu biliyorsunuz. En değerli şeyler, madenler. Pistonların hızı da güzel. Önce gemiyle ittire ittire gemiyle gidiyorum. Çünkü kayıtta, önceki kayıtlarda gösterdiğimde direkt bunları açtım. O yanlış bir hareketti. Gelip gemiyle buradan yaslanacağım. Gemiyle iticileriyle ufak ufak iterek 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 gemi buraya yaslanana kadar şu seviyeye devam edip ondan sonra pistonları aktif etmek çok daha mantıklı. Diğer türlü çünkü çok risk alıyoruz. Kolay kolay kırılmıyor. Zorladım kayıt dışındayken. Çok çok uzun olduğu için büyük parçalardan esnek. Geriliyor sürekli. Gerilince anlıyorsunuz zaten. Gözle görülüyor. Ona göre yapmanız gereken hareketi yapıyorsunuz. Başka da bir şey şu anda var mı? Yok. Ya buraya kapı yapmak bilmiyorum. Çok mantıklı değil gibi geliyor ya bana. Bu hangara kapı yapmak. Çünkü sürekli gir çık yapacağım bir yere kapı koymak çok da mantıklı değil. 19 milyon kilo. 19 milyon. Kaçtı acaba? Çünkü kayıt dışında saatlerce yani bayağı böyle başka bir şeyler yaparken taş harcattım buna. İçinde birikmiş taşları, ana gemide depolarda birikmiş taşları şey yaptım. Çünkü en son buraya girip çıktığımda Ana gemi ağzına kadar dolmuştu bak. İçindeki yani 4 tane büyük, 2 tane küçük bağlaçlarda falan da her şey biraz biraz malzeme alabiliyor içine. Ağzına kadar dolmuştu gemi. Dedim ki ne oluyor? Bunu bir an önce harcamamız lazım. Ölümüne giriştim. Ondan sonra işte şey çözümünü buldum. Hayatta kalma cihazlarından koydum. Dedim ki siz burada ölümüne çalışın. Bütün taşları eritin. Şu gemi biraz kendine gelsin, hafiflesin ya. Öyle böyle ağır değil yani şu anda. Şimdilik gemideki her şey bundan ibaret. Bu dışarı doğru her çıkışta zaten biliyorsunuz otomatik beslemesi için her şey bağlı. Her yerde konveyer hattı var. Şu kenarlara birer çıkıntı yaptım. Şu konveyer hattını gizlesin diye. Direkt dışarıdan vurulamasınlar diye. Şu köşeye bir şey daha koymam lazım. Başka da bir şey yok. Gemi bundan ibaret. Ama Space Engineers inanılmaz zaman alan bir oyun. İnanılmaz ya. <laughs> Yine Elite Dangerous mıydı? Elite Dangerous, hani uzay oyununu bilenler bilir. Şu aralar bayağı bir NPC'ler, update'ler falan yapıyorlar yine. Elite Dangerous kadar zaman alan hiçbir oyun yok da. Bu da hani onun peşinden gayet hızlı gidiyor. O zaman bu kadar diyelim. Şöyle bir gemiyi anlatmış olayım dedim. Ne var ne yok diye. Neden böyle yaptın diye bir soru sorulmasın lütfen. Çünkü hani tasarım olsun diye. Farklı gözüksün. Kutu yapmayalım diye böyle bir şeyler yaptım. Farklı da gözüküyor bence. Hani iyi ya da kötü değil, farklı. Amacım oydu zaten. Farklı gözüksün. Az bir şey, az da olsa tasarım olsun dedim. Böyle farklı farklı bir şeyler yaptık. Hoş. Bu da bunun tarzı diyelim. <laughs> O zaman burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Videonun içeriği bitti. Beğendiyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, varsa bir de şöyle bir yorumunuzu alırım. Beğenmediyseniz bile yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin ki ben daha iyisini yapabileyim. Tamam? Kendinize iyi bakın. Bye bye.